Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün e-okul notlarıma bakacağız. Yanımda e, Emirhan.
Evet, hepiniz iyi misiniz arkadaşlar? İyi olmanızı tavsiye ederim.
Yanında da kardeşi, zaten küçük kardeşi var. Evet arkadaşlar, ben birinci sınıftan başlayalım isterseniz. Evet, birinci sınıfta iki tane dördüm var. Ee, ben birinci sınıfta hiç çalışık değildim, hiç çalışmıyordum. İşte sonucu bu zaten, iki tane dördün oluşu. Sonra beden ikinci döneme baktığımızda beden eğitimi doksan bir, doksan bir, doksan beş, doksan iki, seksen yedi, seksen altı ile hepsi beş. Evet arkadaşlar, ikinci sınıfa bakalım. Evet arkadaşlar, ikinci sınıfta beden yüz. Hep yine e, birinci dönem beş, harika bir performans gerçekten ama ikinci dönem biraz düşüş ama yine de hepsi beş arkadaşlar. Arkadaşlar üçüncü sınıfa baktığımızda üçüncü sınıfta e, ilk dönem en kötü notumuz seksen yedi, yine beş. İkinci dönemde seksen altı, yine hepsi beş arkadaşlar. Evet, dördüncü sınıf yani yazılı yazılı şeyine bakalım. Evet, yazılıda beden eğitiminden ilk yazılı e, beden eğitiminden yüz doksan beş doksan sekiz almışım, ortalamama doksan yedi düşmüş. Din kültüründe ahlak bilgisinden seksen beş doksan iki almışım. E, ders etkinliklerine de yüz vermiş, doksan iki olmuş. Fenden doksan iki yetmiş sekiz, bir de seksen beş ders için yapmışlar, seksen beş olmuş. Görsel sanatlarım kötü arkadaşlar. Görsel sanatlar seksen altı, ders içime de seksen beş seksen yedi yapıştırmış, yine seksen altı olmuş. Matematik yetmiş dokuz yetmiş yetmiş üç seksen iki yetmiş altı olmuş arkadaşlar. Müzik doksan beş, trafik altmış altı, sosyal bilgiler altmış altı seksen altı, ders içime de seksen beş ile yetmiş dokuz yapmış hoca. Trafik doksan doksan yedi doksan iki. Hiç bu doksan iki anlamadım arkadaşlar ama doksan üç düşmüş. Türkçe yetmiş dört yetmiş seksen dokuz, ders içime de seksen sekiz vermiş. Yabancı dilim zaten yüksek. seksen beş doksan yüz yüz de ders içimde doksan üç. Ee, ilk dönemde takdirimi almıştım. Takdir almıştım. Buradan da bir kişi göstereceğim inanmayanlar için de. Evet, beden eğitimi ikinci döneminde beden eğitimi arkadaşlar doksan sekiz not ortalaması, din kültürünün ortalaması doksan, fenin ortalaması seksen dört, görsel sanatların ortalaması doksan, matematik yetmiş sekiz virgül yetmiş yedi, müzik doksan beş arkadaşlar. Sosyal bakın tek ben yüz aldım arkadaşlar. Ee, En iyi, en iyi arkadaşımız bile doksan sekiz almıştı ama hoca dedi ki doksan sekiz alanlar da yazılıyor. O yüzden yüz ben kendi aklımda da ders içimde de öyle yaptım. doksan sekiz almışım. Trafikten yüz ile seksen üç, bir de doksan beş sağ olsun hoca. doksan iki, Türkçe yetmiş yedi, yüz doksan, doksan da seksen dokuz olmuş. Yabancı dil ilk dönem e, Kırıkkale yapmışız yetmiş bir. İkinci dönem düzeltmişim. Ders içime de şaklatmış. Yine takdir isterseniz isterseniz bir göstereyim. Evet. Aldığı belgeler zaten takdirname, takdirname yani takdir e, iki dönemde. Evet arkadaşlar, şimdi beşinci sınıfa bakalım. Evet, beşinci sınıf beden, e, beden eğitimi doksan sekiz, bilişim teknolojileri ve yazılı bilgisayar yazısı yani doksan beş, din kültürü seksen beş, fen yetmiş sekiz, e, görsel sanatlar doksan sekiz. Ben de beklemiyordum ama hoca e, matematik doksan iki arkadaşlar, seksen sekiz, doksan, seksen beş ile e, müzik doksan, yüz, yüz bir de doksan altı yapmış hoca. Seçmeli matematik yüz doksan yedi, yüz doksan dokuz olmuş. Okuma becerileri seksen beş, seksen beş bir de doksan vermiş sözlüme sağ olsun. seksen altı olmuş. Temel dini bilgiler yetmiş beş, doksan. Sözlüme doksan beş vermiş, seksen altı olmuş. Sosyal seksen altı, yetmiş beş bir de ders içime sözlüme yani seksen beş, seksen iki. Türkçe seksen beş, seksen beş, yetmiş, doksan, doksan, seksen dört yapmış. Zaten çok sinirlenmiştim hocaya. Ee, yabancı dil seksen beş, doksan beş, yüz ders içime doksan üç olmuştu arkadaşlar. Evet, ikinci döneme bakalım. İkinci dönem çok parlak. Beden eğitimi yüz, bilişim yazılısı doksan dört, din kültürü, ahlak bilgisi doksan beş, fen seksen bir arkadaşlar. Görsel sanatlar doksan sekiz, matematik doksan dört arkadaşlar. Matematik doksan dört son yazıda da şaşmıştık zaten. Ee, müzik yüz, seçmeli matematik uygulama biraz düşmüş, sene doksan yedi. Seçmeli okuma becerileri e, doksan altı arkadaşlar. Temel dini bilgiler doksan üç, sosyal bilgiler doksan altı, Türkçe seksen iki, e, yabancı dilde yüz arkadaşlar. Yabancı dilimi yüz yapmışım. <laughs> Evet, alkışlıyoruz efekt. Efekt yok da herkes alkışladı beni. Yanımda olanlar. Evet arkadaşlar. Şimdi not şeyi de tamam. Şimdi e, aldığı belgelere de bakalım. İşte altıncı sınıfın ilk dönemini göstermek istemiyorum. Çok kötü. Ama takdirname isterseniz bir göz kamaştırayım.
Beden yüz, bilişim seksen dokuz, din kültürü seksen sekiz, fen seksen iki, görsel sanatlar doksan beş, matematik seksen üç. Şöyle İngilizceyi <laughs> kapatalım. İngilizceyi kapatalım, altıncı sınıf İngilizce. Evet arkadaşlar, e, bizi izlediğiniz için sağ olun. Abone olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı, yorumlarda yazınız. Emirhan'la daha Futbol Manager gibi tarz oyunlar da çekeceğiz. Hepiniz hoşça kalın. Biz kaçar.